Evet değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen'e on dakika. Harika bir köydeyiz. Köyün sonunda, köyün çıkışında bir arsamız var. bin iki yüz elli altı metrekare hemen arkamızda. Şimdi onu size tanıtacağım. Karşısı Dağılcıları, Kaplıcalar memleketi, Ekşilere. Bu tarafı Balcı Köyü. Buradan yol var. Altı hemen Gönen Çayı. Gönen Barajı bu tarafta kalıyor. Yenice yol üzerinde burası. on kilometre Gönen'e, on dakikada köyünüzdesiniz. yüzde kırk imarlı. Dilerseniz iki parsel de olabilir. İki tane ev yapma şansınız da var. Neden? bin iki yüz elli altı metrekare az değil. Şimdi sevgili dostlarım bu şekilde girişi var. Sınırları belli. Avlumuz bakın burası. Avlu yapılmış. Üst taraf komple burası arsa. Biz sattık bu arsaları. Hepsini biz sattık. Çok güzel insanlar aldı. Çok değerli insanlar aldı. Güzel insanlarla komşu olacaksınız. İyi insanlarla komşu olacaksınız. Çerkez Köyü Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi. Bakın hazır organik gübreleri bile hazır hemen arazimizde. Bir sürdüreceğiz burayı. Ekeceğiz, biçeceğiz. Su bol. Gönen Barajı'ndan gelen sular. Kanal buraya yüz metre, yüz elli metre. Yani istediğimiz gibi bahçe suyu da alabiliriz. Bahçemizi de istediğimiz gibi yeşillendirebiliriz. Meyve bahçesi yaparız. Eğimizi yaparız. Komple şu dikenlere küçük böyle bir kepçe getirip temizletilebilir. Az da değil, bin iki yüz elli altı metrekare içinde bir arsa düşünün.
Çok ideal, çok güzel, tam da yeri. Kaz Dağları'nın eteklerini buradan seyredeceksiniz. Kaz Dağları bu bölgeden başlar. Komple çam ormanları, mis gibi çam kokan ormanlar. Bir tarafta Gönen Çayı'nın güzelliği, bir tarafta Yenice Kaz Dağları yolu üzerinde bir arsa ve güzel bir köy. Köyün marketi var, kahvesi var, camisi var. Zaten bölge olarak da köyümüzde patlıcandan, fasulyeden tutun da aklınıza gelebilecek kividen, kivisinden, şeftalisinden, armutuna kadar çok büyük bahçeleri olan bir köy burası. İşsizlik sıfır. Ekim, dikim, her şey yetişiyor. İstediğiniz meyve, istediğiniz sebze bu köyde yetişiyor. Şu anda köyü göreceksiniz etrafında güzellikleri, köyün güzelliğini, yakınlığını. Ulaşımı çok kolay. Sürekli araba var. Yenice arabaları, köy minibüsleri. Ee, devamlı bu köyden yarım saatte bir araba olarak, yani aracınız olmasa bile bu köyde yaşayabilirsiniz. Bazı köylerde tabii ulaşım sıkıntısı oluyor. Onda öğrenci servisleri, süt servisleri, değişik böyle servisler oluyor. Fakat böyle yol üzerindeki köyler daha bir e, tabii insanlar kendini güvende hissediyor. Araba saatleri belli. O araba saatine göre kendini ayarlayabiliyor. Bakalım bu arsamız kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyatlarını açıklamada yazacağız, fiyat bilgisini. Muhakkak açıklamalar kısmına tıklayın. Çok soran oluyor. Açıklamalar kısmına başlığa tıklayın. Açıklamalar bölümünden fiyatı göreceksiniz. İrtibat telefonlarımız ise hemen altta yazıyor. İlgili irtibat telefonu olan kişileri arayarak bu yerimizle ilgili, arsamızla ilgili bilgi alabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.